Sonunda ya evimize gelebildik. Şu hale bakın. Sonunda artık köyümüze tekrardan geldik ve bakalım köyde bugün başımıza neler geliyormuş. Bu arada arkadaşlar size köyde dışarıya çıkmadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videomuza da like atmayı unutmayın. Çünkü bakın 11 videoda 160 tane abonemiz olmuş ve kocaman kocaman bir hal olmaya doğru da gidiyoruz. Şimdi şöyle yavaştan bir dışarıya çıkalım ve etrafı birazcık kolaçan edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorum burada duruyor ve motorumun da birazcık benzini azalmış. Bu benzini aslında birazcık fullesek iyi olacak. Bakalım şuraya bir girelim ve burada eğer benzinimiz varsa benzin koyarsak çok daha güzel olabilir. Burada da turşunun motoru duruyormuş. Ama turşu duyduğuma göre bir tane daha motor almış. Hatta şunlara bir bakalım. Ha, bunları alamıyoruz ya. Peki bunlara baksak. Ha, buradan da galiba bir şeyler yapamıyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle derken.
Düt düt ben geldim.
Hoş geldin turşu, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi ya, şehri özlemişim. Turuncu motoru nasıl?
Vallahi 10 numara gözüküyor biliyor musun turşu?
Sağ ol sağ ol, teşekkür ederim.
Ey turşu, niye geldin? Hayırdır gene, neyle geldin bana?
Ya bugün vallahi bir tane açık hava tiyatrosu açmışlar. Orada gülmeme challenge yapıyormuşuz, biliyor musun?
Nasıl ya? Şehrin ortasında mı?
Evet evet, şehrin ortasında. Hadi beni takip et de gidelim.
İyi tamam, hadi gidelim o zaman. Dur şu kapıyı kapatayım. Şuradan hemen arkadaşlar kapımızı kapatalım ve motorumuza binelim. Turşu ne taraftan gidiyoruz?
Takip et beni.
Arkadaşlar acaba benzinimiz bitmeden gidebilecek miyiz? Turşu ne tarafta ya yol? Askerin içinde mi?
Hayır hayır, karşında bak, gördün mü?
Aa evet burasıymış, tamam. Durun arkadaşlar şöyle duralım. Oha burada bir tane Steve var Turşu, şuna bak.
Evet evet, koca kafalı bu.
Merhaba.
Haha.
Aa merhaba diyor Turşu bize.
Ben Rıfat.
Aa konuşuyor oğlum bu. Merhaba Rıfat abi. Rıfat mıydı Fırat mıydı? Bilemedim ama merhaba abi.
Ben Rıfat. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Abi sen neycisin ya, birazcık da geniş gibisin. Baksana kafam falan biraz fazla büyük sanki.
Ya kardeşim,
Oğlum bu ne, bu dombili gibi. Haha.
Hayda arkadaşlar Turşu galiba sinirlendiriyor bunu.
o çocuk benim lafımı mı böldü?
Ha, abi yok yok bir sıkıntı yok, merak etme. Bura nere abi ya? Açık hava tiyatrosu falan dediler, geldik biz vallahi Turşu'yla.
Burası gülmeme challenge yapacağınız yer.
Ha, gülmeme challenge yapacağız.
Evet.
Ha, iyi tamam abi öyle olsun bakalım. Turşu gel geçelim de biz artık bir şeyler yapmaya başlayalım. Abi birazcık fazla gergin gibi. Baksanıza arkadaşlar kollar falan da birazcık fazla şişkin vallahi. Turşu aman diyeyim ya, buna çok bulaşma.
Kanka bu bana ne yapabilir ki ya? Haha.
İyi bakalım Turşu öyle olsun. Hadi gel oturalım. Yalnız bir dakika. Şimdi Turşu biz buraya geldik de buranın kuralları ne biliyor musun?
Yo bilmiyorum vallahi, bana söylediler geldim ben de. Haha.
İyi tamam öyle olsun o zaman, oturalım. Oturduktan sonra videoyu başlayalım arkadaşlar ve artık gülmeme challenge başlasın. Arkadaşlar baksanıza bir tane abimiz var, sandıktan böyle değişik değişik elmaları falan topluyor. Sonra ne yapacak bu abimiz? Bir tane eline playback buton diye bir şey aldı, kazma aldı. Sonra abi aşağı inecek galiba buradan. Evet aşağı doğru gidiyor.
Oğlum bu ne ya?
Turşu bir sakin ol. Burada bir tane elmas buldu galiba. Evet elması aldı. Sonra o Herobrine. Eyvah Herobrine. Ne?
Ha.
İyi de kanka ben bunu gülmedim ki.
İyi de oğlum ben de gülmedim zaten. Bekle ya. Güldürür herhalde. Yani gülmememiz lazım zaten. Gülme challenge değil bu. Gülmeme challenge.
Ha tamam o zaman.
Şimdi arkadaşlar bir tane orman tapınağına gitti. Orman tapınağında geziniyor. Gene elmas buldu. Baksanıza şuna. Elmas tapınağında bunları kırıyor. Sonra ne olacak? Birazcık daha kırıyor. 6 taneden fazla elmas oldu bir anda. Şuna bakın. Bir sürü elmasları var yalnız ha. Ne olacak sonra arkadaşlar? Yukarı çıkıyor derken. Hayır.
Aha ezik.
Ne oluyor oğlum? Niye gülüyorsun?
Kanka ben unuttum ya, pardon.
Ha, anlaşıldı arkadaşlar. Turşu 1-0 geriye düştü. 3 olan kaybeder. Unutmayın bunu. Şimdi burada bir tane abimiz creeper'ları kovalıyor derken geriye doğru gitmeye başladı derken eyvah.
Oğlum bu çok noobçaydı ya.
Evet bayağı noobçaydı turşu. Şimdi arkadaşlar elma yiyor gene abimiz. Gene aynı kişi mi bilmiyorum. Obsidyenleri falan elinde tutarak tarlayı kırdı. Sonra ne yapıyor bu abimiz? İçeriye geldi. Buradan direkt bitiş. Ne yapıyor ya bu? Altınları falan da aldı.
Oğlum bu ne yapıyor ya?
Vallahi ben de anlamadım turşu, biliyor musun? Ama senin gibi izliyorum ben de yani. Şimdi buraya obsidyenleri yerleştirdi. Galiba arkadaşlar Nether portalı yapacak. Evet, Nether portalı için blokları da koyuyor. Ama galiba bir şeyler eksik gibi, bakalım. Böyle çıksın. Eyvah, bir tane eksik. Eyvah, çok kötü bir şey arkadaşlar bu.
Yani bunu ben bile yapmazdım ya.
Evet ama işte yapanlar oluyormuş turşu, gördün mü? Gene bir tane köye gidiyor derken evet. Orada arkadaşlar az önceki portalın yanlış olduğunu gördüler tabi ve orayı gördüğünüz gibi bir sürü TNT koyup ortalığı patlatmak istiyor.
Kaçın!
Oğlum bizim köy değildi orası, sakin ol.
Pardon pardon, ben bizim köy sandım.
Şimdi bu abimiz gene demirleri buldu. Bu abimiz ne kadar çok maden yapıyor ya. Baksanıza arkadaşlar şuna. Hala bir şeyler kırıyor. Maden kırdı, gene demir buldu. Evet, bu demiri de aldı. Bu demiri de kırdı. Evet, aşağı düştü. Elmas buldu aslında ama birazcık da sıkıntılı bir yere düştü gibi, bakalım. Elması kırabilecek mi acaba? Elması kırdı ama lav akıyor. Hayır. İnanılmaz kötü. Eyvah, çok kötü durumda. Şuna bakın arkadaşlar.
Haha ezik!
Oğlum gülme gülme turşu, komik değil.
Yo bence gayet komik. Haha.
Arkadaşlar ya, turşuyla gerçekten gülmeme challenge yapmak bile çok zormuş. Şuna bakın. Neyse bir dakika, şimdi videoyu izlemeye devam edelim. Videoda gördüğünüz gibi abimiz bir tane koskocaman bir sandık odası yapmış ve sandık odasından da TNT'lerini alıyor. Ve bu TNT'lerle beraber galiba raylı vagon mu yapacak, anlamadım ben. Bir şeyler yapacak galiba da tam çözemedik. Şimdi bunları da böyle uzattı. Daha sonra ne oluyor abi?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Vallahi ben görmüştüm de bu kadar basit bir şeyini yaptıklarını görmemiştim turşu ya. Baksanıza arkadaşlar, bir yere açtılar. Eyvah, içeriye bakın.
Bana böyle şeyler izletmeyin ya, korkuyorum ben.
Merak etme merak etme turşu, hiçbir şey olmayacak. Korkma. En azından bu video turşu, öyle düşün. Evet, bir tane abimiz zırhlarını giydi ve dışarıya çıkıyor. Çok değişik bir alanı gördüğünüz gibi şehrini yapmış. Gerçekten çok garip bir yer. Evet, şimdi buradan vagona bindi. Vagonuyla beraber madenine doğru gidiyor. Evet, burada vagon hızlandı. Daha çok hızlandı. Roller coaster yapmış bildiğin, şuna bakın.
Turşu bize böyle bir şey yapsak mı ya?
Evet yapalım.
Şimdi ne yapacak? Vagonu kırıyor. Başka? Bu abiler hep bir kömür de topluyor be Turşu.
Hayır, hep kömür toplamıyorlar. Demir topluyorlar. <laughs> Haha.
İyi de Turşu güldün 3 oldu.
Hayır ben sana güldüm. Vallahi sana güldüm ya. Bak bak elmas buldu, kaçırma.
İyi tamam, biraz hile yapıyor gibi ama neyse hadi bakalım arkadaşlar. Evet dediği gibi elmasları da gerçekten bulmuş ama. Sonra ne yapacak? Tekrardan şimdi vagonu biniyor ve vagonla beraber yukarı doğru çıkıyor ama galiba yukarıda bir sıkıntı karşılayacak onu derken eyvah eyvah. Bunlar ne abi? Ve en son ne bu ya? Herobrine mi? Anlamadım. Bir dakika arkadaşlar, bir anormallik var burada. Çözemedim hiçbir şey.
Bu neydi ya?
Vallahi ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi gene bir tane abimiz saçma zaman bir yerde kum topluyor ve bu topladığı kumlar tam evin önünde. Galiba anladığım kadarıyla evin önüne bir tanecik tuzak yapacak. Yani öyle düşünüyoruz en azından. Şöyle lavları koydu. Daha sonra TNT'leri yerleştirdi. Üstünü kumla kapattı ve basınç plakası koydu. Eyvah! Arkadaşlar ev havaya uçacak. Evet birisi evine geldi, bir tane davetsiz misafir. Hop aşağı doğru gitti. Eyvah! Turşu aynısını sana yapsam ne olur?
Havaya uçarım, ne olacak oğlum ya? Sanki Allah Allah ya.
Turşu da arkadaşlar bayağı bir kızgın. Haliyle tabii 2-0 geride olan da o.
Hayır sus da izleyeyim ya. Odaklanmam lazım yoksa güleceğim.
İyi tamam öyle olsun, hadi konuşmayalım Turşu'yla pek. Biz en iyisi videomuza bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle videomuzda gördüğünüz gibi abimiz yukarı doğru çıkıyor ve yukarı doğru çıktıkça da sandığa doğru erişimi başlıyor gibi bir şeyler ama o sandığın orada ne işi var? Garip. Şöyle bakalım buna. Aa, sandığa ulaşamıyormuş. <laughs> Olaya bakın. Aa, gülmeyi unuttum.
Ezik, gülmeyi unuttum değil o. Gülmemem lazımdı diyeceksin. 2-1. Haha.
Ha, doğru, 2-1 oldu evet. Tüh ya, çok tadım kaçtı arkadaşlar. Bir tur daha yukarı çıkıyor. Sonra ne olacak? Hala çıkıyor. Aa, sandığa geldi. Sandık boşmuş.
Of ya, çok tadım kaçtı.
Vallahi benim de öyle, biliyor musun Turşu? Gerçekten çok kötü bir hissiyat. Şimdi abimiz bir tane tapınak bulmuş ve tapınağa doğru elinde tahta kılıcıyla gidiyor. Birazcık da patates toplamış. Patatesleri de mideye indiriyor. Karnını doyurdu. Ne olacak şimdi? Şimdi buradan aşağı doğru hop. Ne? Nasıl olabiliyor bu? Yok artık, havaya mı uçacak? Gerçekten havaya uçtu. Eyvah.
Bunda hile var kesin.
Yani bilmiyorum Turşu, bir gariplik vardı evet ama ben de anlayamadım pek. Bir dakika, şimdi bu köyde bir anormallik var. Baksanıza, bir köylü gizli bir alan yapmış resmen ve gizli alana doğru gidiyor. Bu gerçekten çok garip arkadaşlar, baksanıza. Çıkıyor giriyor falan, dışarıda birileri var mı diyor, kontrol ediyor resmen. Ve duvarın arkasında da arkadaşımız saklanıyor, bakalım ne olacak. Şöyle kafayı çekti, evet köylü çıktı gidiyor derken evet içeriye o girdi. Daha sonra ortayı kırdı ve aşağı iniyor.
Oo, bir sürü elmas.
Vay be, zengin oldu adam ha.
Evet evet, vallahi zengin oldu adam. Şimdi orayı da kapattı. Eyvah. Çok kötü golem bekliyormuş.
Of, ne tokmalamıştır onu ha.
Vallahi çok fena tokatlamış olabilir biliyor musun Turşu, doğru söylüyorsun galiba. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Eyvah eyvah, burada bir şeyler oluyor galiba derken evin sahibi dışarıdaymış. Şimdi abimiz burada çiğ et diyor. Turşu sen gülmeyecek misin ya?
Hayır, gülmemem lazım. Ceza çekemem.
Evet şimdi böyle yukarı doğru geliyor. Birazcık daha toprak kırıyor. Bu abimiz ne yapacak acaba ya? Çok merak ettim. Şimdi eve girdi. Eyvah, Herobrine'miş.
Oğlum çok korktum. Bu nasıl gülmeme challenge ya?
Vallahi evet, Herobrine'den ben de birazcık korkuyorum biliyor musun Turşu? Şimdi orada bir tane kurt var ve kurt koyunları indiriyor. Evet şimdi ne olacak? Kemikle galiba evcilleştirecek onu. Evet, evcilleştirmeye çalışırken hepsi bir yerlere kaçıyor tabi. Hemen bunu evcilleştirdi mi diye düşünüyorum. Aynen, bunu evcilleştirdi. Daha sonra ne olacak? Evet, bunu da evcilleştiriyor. Eyvah, evcilleştiremedi. Evcilleştiriyorum diye yanlışlıkla kurda vurdu.
Çok odaklandım, çok odaklandım. Gülmemeliyim, gülmemeliyim.
O kadar da değil be Turşu. Baksanıza arkadaşlar, kafasını monitörden bile çevirmiyor.
Odak, odak, daha çok odak.
Ha, bayağı odaklı arkadaşlar. Rakibimiz birazcık dişli çıktı. Eyvah, lava düştü ve 1,5 kalbi kaldı derken. Eyvah.
İyi de ben bu müziğe hep gülüyorum ki zaten. Bir şey olmasına gerek yok.
Vallahi Turşu bilmiyorum orasını artık. Odak odak diye gezen sendin.
Evet evet, odak, odak.
Şimdi arkadaşlar baksanıza değişik bir alana geldi gene. Bir maden yapıyor kendi çapında ve birazcık da blok kırıyor. O bloktan arkasında gene elmas buldu. Sonra ne olacak? Elmasları topluyor. Oo, bir sürü elmas. Hepsini toplardım vallahi ben Turşu, biliyor musun?
Herhalde oğlum, zenginlik.
Eyvah, Creeper var yalnız, gördünüz mü arkadaşlar? Peki o Creeper'ı nasıl çıkartacak derken gene Herobrine çıktı. Şimdi arkadaşlar abimiz de gene çok basit bir tane survival'da hayatta kalma evi yapmış ve orada bir tane raylı bir alan var gördüğünüz gibi. Ve raylı alana doğru gidiyor. Turşu sen ne yapardın?
O vagona biner ve giderdim.
Nereye gideceksin ki? De vagona, evet gerçi galiba herkes giderdi çünkü Turşu da binmiş. Siz de arkadaşlar bu durumda ne yapardınız yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi buradan aşağı doğru iniyor. Evet, vagon bayağı bir yavaş ama olsun, en azından gidiyor. Öyle düşünelim. Çünkü bir kere Turşu'nun bir vagonlu yerine binmiştim ben ve vagonlar ters gidiyordu arkadaşlar. Yani nasıl yaptığına dair hiçbir fikrim yok gerçekten. Şimdi şöyle gidelim. Hop, evet gene Creeper'a geldi. Ve Creeper patladı arkadaşlar.
Biri benim raylı yoluma laf mı attı?
Hayır hayır, bir şey demedim Turşu, merak etme. Sakin ol. Ya arkadaşlar şu yanındaki odaya bakar mısınız? Hala sadece ekranı izliyor. Arkadaşlar şimdi ikinci videoya geçtik. Ve burada oyunla alakalı değil de normalde olacak şeylerle alakalı bir şeyler var. Turşu bir şey söyleyeceğim, bu çok korkunç değil mi ya?
Evet evet, vallahi ben de anlamadım ya.
Arkadaşlar şimdi bir tane çocuk olta atıyor derken ha ha olaya bakın ha ha. Turşu ne yaptın?
Ya yanlışlıkla güldüm ya. Durdurun şu videoyu, ben gidiyorum ya.
Oyunu Charlie kazandı. Turşu, arkadaki düğmeye bas.
Turşu duydun mu? Sana diyor abi valla.
Yo duymadım, ne diyor ki?
Valla arkandaki düğmeye bas diyor Turşu. Git de bas bakalım hadi. Hadi hadi.
Hayır hayır basmam ya. Kesin korkunçlu bir şey çıkartır bana bak. Gülmeme challenge yaptırdınız ha.
Hayır hayır bir şey olmaz, merak etme, ceza falandır o, hadi. Aç bakalım.
Of iyi ya, açtık.
Aa o ne?
Hayır ben bunu yapmam.
O ne ya? Ne ki o? Söyle bakayım.
Hayır söylemem, al kendin bak. Ben bunu yapmam bile.
Ne ki arkadaşlar bu, bakalım şöyle. Tavuk gibi gıdakla mı? Eyvah! Turşu bu ceza mıydı?
Of ya, bilseydim ya gülmezdim bile. Ağzıma vallahi su tutardım ben.
He, arkadaşlar artık madem Turşu'yu kaybetti ve Turşu'ya da cezayı yaptırmamız lazım. Turşu o zaman madem oyunu ben kazandım sen kaybettin, eve kadar eğilerek gıdaklayarak gitmeye ne dersin?
Of hayır ya, öyle bir şey yapmam ben.
Vallahi yapman lazım, kaybetmişsin. Al şu kağıdını da gel bakayım yola. Ben senin motorunu getiririm. Gel bakayım, buradan başlar bak. Senin evin ta ileride, çok uzaklarda, tamam mı Turşu?
Of iyi tamam ya. İyi bak başladım gidiyorum ha.
Evet evet başla, yürü bakalım hadi. Nasıl gıdaklıyorsun? Bir de gıdaklasan iyi güzel olur aslında.
Hayır ben gıdaklamam, utanıyorum.
Ya gıdakla gıdakla. Yoksa vallahi şikayet ederim.
Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak.
Arkadaşlar böyle gidecek galiba bu.
Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak.
Turşu duyuyor musun beni?
Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak.
Arkadaşlar baksana Turşu'ya. Turşu tavuk olarak evine doğru gidiyor. Ve ben de artık kendi evime döneyim. Turşu da gördüğünüz gibi
Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak.
hala gıdaklayarak evine doğru gidiyor. Bugünlük bizden bu kadardı. Ekrana çıkan iki tane video izlemeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Biz kaçtık.